Salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hep beraber okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el Fatihi lima uğlika vel hatimi lima sebeka nasırıl hakka bil hakkı vel hadi ila sıratikel müstakim ve ala alihi hakka kadrihi ve miktarihil azim. Estağfirullah, estağfirullah, el-azim, el-kerim, el-rahim, el-kadim, el-gafur, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etubu ileyh ve es'eluhu tevbe. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'thu ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Değerli kardeşlerim, Kaşif amcamızın vesilesiyle böyle bir araya geldik. Allah için bir araya toplandık. Dinden, imandan bahsedeceğiz. Hazreti Allah'ın kelamını okuduk, değil mi? Öyle buyuruyor Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Birkaç mümin bir araya gelir, dinden, imandan bahsederlerse, buraya dikkat. Onlar oradan ayrılmazlar, Allah affetmedikçe diyor. Bak tekrar ediyorum. Birkaç mümin bir araya gelir, dinden, imandan bahsederlerse Allah affetmedikçe. Şimdi bir vesile biz de Allah için, değil mi? Hiçbir menfaatimiz yok. Buraya toplandık, okuduk. Şimdi önümüzde çok ama çok önemli iki mevzu var. İki hasılat var. Birisi yaz kursları Sıbyan, birisi de Ramazan. İkisi de çok çok birbirinden mühim. Ramazan-ı Şerif kimin ayı? Ümmetimin ayı diyor Resulullah Efendimiz. Doğru mu? Evet. Recep-i Şerif Hazreti Allah'ın ayı. Şaban-ı Şerif benim ayım diyor Resulullah Efendimiz. Ama Ramazan-ı Şerif ümmetimin ayı diyor.
Allah dostları da bunu şöyle anlatıyorlar. Diyorlar ki Recep-i Şerif'te düşünün, eskiler bilir. Burada şimdi sakallı amcalar bilir. Evlerde bakır kaplar olurdu değil mi? Bazen böyle içleri bakırı gider. Recep-i Şerif'te diyor, bunu diyor bakırcıya verdiği zaman, Rize'de meşhurdur bakırcılık işleri. O bakırcı alır onu ne yapar? Ateşe koyar, kirini, pasını güzelce siler mi? Siler. Değil mi? Hemen kalay yapmaz ona. Ha. Ondan sonra Recep-i Şerif'te kalplerimizi kirini, pasını sildik. Şaban ayında işte o kap cilalanır. Değil mi? Kalay yapılır ona. Recep-i Şerif'te de o kiri pası silinmiş, efendim kalayı yapılmış, güzel bir kap, tencere neyse işte onun içerisine yoğurt koyarsın, süt koyarsın, değil mi? Bal koyarsın. Ne varsa artık Allah ne verdiyse içine doldurursun. Ondan sonra da afiyetle yersin. Değil mi? Ama düşün ki bir kap ki ya şimdi küf tutmuş, pas tutmuş, içine süt korsan bozar, yoğurt korsan bozar. Bir şey yenmez onda. Değil mi öyle? Ha, şimdi Ramazan-ı Şerif geliyor. Mevlam kavuştursun inşallah. Şöyle bir düşünelim. Bak mesela Kaşif amca yok. Veya bunun gibi yine geldik burada başka şey neydi? Bizim hacı amcanın adı Dursun amca. O da yok mesela şimdi. Ha, şöyle bir bakalım. Geçen sene Ramazan'dan bu Ramazan'a kimler geldi, kimler geçti? Ya Mevlam kavuştursun hepimizi. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, bakın burası çok önemli. Hepsi önemli de. Men feriha biduhuli Ramazan harramallahu cesedehu alen niran diyor. Kim ki men feriha biduhuli Ramazan, Ramazan-ı Şerif girdi diye, Ramazan-ı Şerif geliyor, geldi, ferahlarsa diyor. Harramallahu cesedehu alen niran. Hazreti Allah onun cesedini cehenneme haram kılar diyor. Ya çok kolay bir şey ya. Zor mu hacı amcalar? Ya Ramazan-ı Şerif geliyor, Allah Allah. Ümmetimin ayı diyor. Değil mi? Kim ki sevinirse diyor. Böyle bayram ediyor adeta ya. Ferah buluyor. Hazreti Allah onun cesedini cehenneme haram kılar diyor.
Değil mi? Taş atın kolun yorulmayacak. Allah Allah. İşte bak böyle bir mübarek ay. Ne yapmamız lazım hocam? Bir, öncelikle bunu güzel karşılayacağız. Sevinerek. Böyle. Sonra iki, bu ay değil mi? Kur'an ayı. Kur'an. Hazreti Allah'ın kelamının bir harfine elif 10 sevap, B 10 sevap, T 10 sevap. Her harfine Hazreti Allah 10 sevap veriyor ya. Hocam okumasını ben bilmiyorum ki ya. Malum efendim biz kalktık işte babam öyleydi, dedem böyleydi, seferberlikti. Kursa gittik, bir de hoca vardı, çubukla kafama vurdu. Çıkış o çıkış. Okuyamadık hocam ya. Ne yapacağız? Öğreneceğiz değerli kardeşler. Bunun çıkarı yok. Hazreti Allah'ın kelamını sizi tenzih ederim. Ya Rizelilerin hepsi hafızdır. Bunu siz bilirsiniz zaten Kur'an-ı Kerim okumasını da ben genel olarak konuşuyorum ya, yanlış anlamayın. Sizin için söylemiyorum. Şimdi değerli kardeşlerim, düşünün ki oğlumuz askerde. Bize bir mektup yazmış. Biricik evladımız ya. Yetiştirmişiz onu. Büyütmüşüz. Ne emekler vermişiz. Göz bebeğimiz askere gitti. Evet, postacı amca getirdi. Kahveye mi bıraktı, hocaya mı verdi, öğretmene mi bilemiyoruz. Mektup kimden? Oğlandan. Askerden geliyor. Şöyle yapar mıyız ya? Oğlum şu kılıfı bir getir, şunu kılıfa koy da şuraya bir as dursun. Kenara bir asalım onu. Yapar mıyız böyle bir şey? Ya çocuktan mektup gelmiş. Ne yaparız onu? Hemen açarız. Zarfın içine, kenarına, köşesine bakarız. Başka bir şey var mı yok mu? Değil mi? Okumasını bilmiyorsak koşarız. Oğlum, torunum gel bakalım. Bir askerden, amcandan, dayından mektup var. Ne yazıyor? O da yoksa imama, hocaya gideriz. Okuyan birini buluruz ya. Şunu bir oku bakalım ne yazıyor bunu? Der miyiz demez miyiz? Aa, deriz değil mi? Evet. Değerli kardeşlerim, peki bizi yoktan var eden, anen fe anen terbiye edip büyüten, değerli kardeşlerim, Hazreti Allah olmasaydı sen olur muydun? Ben olur muydum? Kim yarattı bu alemi? Allah yarattı.
Değerli kardeşlerim, ya bugün doktor doktor gezip de çocuk sahibi olamayan aileler yok mu? Olabiliyor mu? Vermeyince Hazreti Allah oluyor mu? Yok. Yapın bakalım. Sivrisineğin kanadını oluştur. Oluşturabilir misin? Değerli kardeşlerim, bizi yoktan var eden, anen fe anen terbiye edip büyüten, bakın birbirimizi görüyoruz. Değil mi? Nefes alıyoruz. Bir kuruş para istemiyor bizden. Hiçbir menfaati yok. Bak şöyle nefes alıyoruz. Birbirimizi duyuyoruz. Değil mi? Şimdi hacı amca bilir duymanın ne olduğunu. O kulaklık takmış şimdi. O anlar duymanın ne kadar önemli olduğunu bilir. Gözü görmeyen. Gözü görmeyen, değil mi? Ya biz sene 1980 Rize'nin camida, Saraka Deresi'nde orada hafızlık yapıyoruz. Bizden önce değerli kardeşlerim, çok etkilemiştir beni de, böyle zaman zaman anlatırım. Gözleri hiç görmüyor. Hiç. Anadan doğma görmüyor. Ama tutmuş anası babası getirmiş, benim çocuğumu hafız yapacaksın demiş hocaya. Şimdi gözleri görmeyenler çok daha zeki olur. Hoca okuyor, o okuyor. Hoca okuyor, o okuyor. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberlemiş. Hafız oldu. Bir gün biz dinledik bunu. Orada kursun altında çay alım yeri var. Yanı camiye bitişik. Böyle yaşlı hacı amcalar gelmiş oturmuşlar, namazı bekliyorlar. Bunun da hiç haberi yok. Abdest alıyor, lavabo var orada dışarıda. Tabi o günün şartları öyleydi. Yani biz kursta okurken çıkardık. Kursta lavabo yok. 1,5 metre kar. Odun takunyaları giyerdik, dışarı çıkardık. Caminin lavabolarına giderdik. Öyleydi yani. Çocuk abdest alıyor. Abdest alırken şöyle demiş ya. Biraz efkarlanmış. Ya Rabbi, şu gözlerimi bir defa bir açsan da bir baksan bu dünya nasıl bir şeydir? Bir defa ya. O hacı amcalardan haberi yok. Hüngür hüngür ağladık diyorlar. Hüngür hüngür ağladık. Ya bir defa böyle bir açsan bu dünya nasıl bir yerdir? Hiç görmemiş ki. Bilmiyor. Değil mi? Bak ne kadar büyük bir nimet. Bak Musa Aleyhisselam zamanında anlatılır bu kitaplarda. Dua etmiş.
Birisi ya Rabbi bana ömür ver, fırsat ver, sadece sana ibadet edeceğim. Çekilmiş bir sahraya tam 500 sene iş güç yok, İbadet ediyor. Ölünce Hazreti Allah Cebrail Aleyhisselam'la sorduruyor. Sorun bakalım bu kuluma. Yapmış olduğu 500 senelik ibadette mi cennetime gitmek istiyor? Benim rahmetimle mi cennetime gitmek istiyor? Adam bir düşünmüş, ibadetimle gitmek istiyorum diyor. İyi peki diyor. Onun yapmış olduğu 500 senelik ibadeti terazinin bir kefesine koyun. Vermiş olduğum göz nimetini de terazinin bir kefesine koyun. Bakalım hangisi ağır basacak? Hangisi ağır basıyor? Göz nimeti de ağır basıyor. Atın bunu cehenneme diyor. Tabi yalvarıyor. Ya Rabbi hata ettim diyor. Rahmetinle cennetine girmek istiyorum diyor. İşte değerli kardeşlerim, bizleri yoktan var eden Hazreti Allah. Değil mi? Bakın. Karşılıksız vermiş olduğu nimetler saymakla bitmez. Değil mi? Ya para pul ne ki ya? Bir sağlık, bir sağlık yani bir düşünün bakalım. Peki ve bizleri yoktan var eden Hazreti Allah bir mektup gönderiyor. Bak bak. Elinde. Peki ne yapmamız lazım? Bunu okumamız gerekmez mi? Tabii. Hazreti Allah bunda ne diyor? Öğrenmemiz gerekmez mi? Bunu siz bilirsiniz de mevzum tabii öyle olduğu için anlatıyorum. Değerli kardeşlerim.
Bilmiyor hocam, bilmiyor şey.
Arabistan'da oraya gelen dünyanın dört bir tarafından hacılar Türklere, Türk hacılarına gıpta ederler. Ben şahit oldum. Yani imrenirler, gıpta ederler, hoşlarına gidiyor. Niye? Çünkü onların hepsinin elinde Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Bizim Türk hacıları da ezbere okuyor tabi. Ya bu Türklere maşallah hepsi hafız ya. Bunlar hep ezbere okuyorlar. Bilmiyor ki bunu okumasını bilmiyor. Adamlar iyi niyetle düşünüyor yine. Bir bakın oraya gittiğiniz zaman bütün hacıların elinde Kur'an-ı Kerim, bizim Türkler böyle bakar. Allah razı olsun. Gene oraya gidip Ravza-i Mutahhare'yi seyretmek. O da güzel bir şey. Ama değerli kardeşlerim, işte bu Ramazan-ı Şerif'te, bu mübarek günlerde Hazreti Allah'ın kelamını okuyalım. Okumasını bilmiyorsak öğrenelim. Bak biz buradayız. 3 saat diyoruz. 3 saat, 3 günde Kur'an-ı Kerim'e geçirmeyi ben garanti veriyorum size.
Garanti ya, ha bak, ha burada çocuklar var, ha bunlar sizin çocuklar. Bunlar geldiler geçen sene değil mi? Kaç ay oldu? Bunlar geldiler, Kur'an-ı Kerim'e geçtiler. Yasin, Tebareke ezberleri yaptılar. Tecvid bitti. Şimdi hem 7. sınıfa geçtiler, teşekkür aldılar. Dersleri de iyi. Hem de bu yazın inşallah Arapçaya başlayacaklar. Kur'an-ı Kerim'in bazı manasını öğrenecekler. Anlatabildik mi? Ha, biz de fazla uzak değil. Ben şuradan her gün iniyorsunuz dere pazarında. Burnunuzun dibinde getirin. Çocuklarınızı okutalım. Sizi de okutalım. Okumak isteyenlere biz hazırız. 24 saat. Karşılıksız. Allah'ın kelamı. Çünkü değerli kardeşlerim bakın. Hocalık çok zor. Yani herkes bildiğinin hocasıdır. Paranın zekatı kaçta birdir? Hacım kaçta bir paranın zekatı? 40'ta bir değil mi? 40 lirası varsa bir adamın 1 lirasını zekat vermesi lazım. O onun değil. Yerse haram yemiş olur. 100 lirada kaç lira eder? 2,5 lira. 1 milyarda kaç lira eder? 25 milyon. Doğru mu? Bir şey de değil. Onu vereceksin. 40'ta bir. Tarladan kalkan mahsulün öşürü, buna öşür deniyor. Bununki 10'da bir. 10 tenekede bir teneke, 10 teneke buğday olan bir tenekesini verecek. Öyle diyor Hazreti Allah. Ya vermezsen ne olur? İşte Mayıs çayında olduğu gibi 10 ton çay kaldıran adam 6 ton kaldırdı. Nereye gitti 4 ton? Ha? Kursa mı verdik? Öşür mü verdik? Nereye gitti? Gitti. Gider. Ya bak bunda hiç şey yapmayın. Öyledir yani. Hepimiz için aynı. Tarladan kalkan mahsulün öşürü onda bir kardeş. Bunu vereceğim. Bu senin değil. Bunu vereceksin. Peki geldik şimdi kendi tarafımıza. İlmin zekatı kaçta kaçtır? İlmin zekatı %100'dür. Herkes bildiğini bir tamamıya öğretmek mecburiyetinde. Çünkü ilim Hazreti Allah'ın sıfatlarındandır. Az bir 5 dakika bekle olur mu? Şöyle kenara koy. 5 dakika bekleyelim. Ezan okundu mu? Tamam, ezan okurken dağıtalım. Şöyle kenara koyun onu. Tamam, bu çok önemli çünkü bak önemli şeyler konuşuyoruz. Bunlar yere düşmese lazım. Siz de anlatacaksınız bunları. Evet. Değil mi kardeşlerim? Onun için Resulullah Efendimiz buyuruyor ki "Utlubul ilme velev bis-sin" diyor. İlim Çin'de dahi olsa onu gidin tahsil edin diyor. Onu öğrenin diyor. Çin'de. Çünkü ilim Hazreti Allah'ın sıfatlarındandır. Değerli kardeşlerim, yarın Hazreti Allah şehitleri cennet kapıları açılacak. Buyurun, hadi bakalım. Şehitler.
Herkes bekleyecek. Kimi bekleyecek? Hocaları bekleyecek. Çünkü biz bunlardan öğrendik diyecekler. Değerli kardeşlerim, Hazreti Allah şu kelamı okuyan evladın annesinin babasının başına öyle bir taç giydirecek ki, değil mi hocam? Bütün ulemalar hayret edecekler. Bunlar kimdir ya? Bunlar kimdir? Evladına şu Kur'an'ı öğreten anne babanın başına öyle bir taç giydirecek Hazreti Allah. Evet, değerli kardeşlerim, İnşallah bir daha fırsat olursa Kur'an-ı Kerim okumayla alakalı orada hadis-i şerifler ve ayet-i kerimeleri size şimdi vakit çok daraldı. Böyle inşallah fırsat olursa onları da size burada anlatırım inşallah. Hep beraber müzakere ederiz. Hazreti Allah'ın çok müjdeleri var değerli kardeşlerim. 1'e 10, 1'e 100, 1'e 700 kat kat veriyor ya. Bir harfine 10 sevap ya. Yetmez mi? Değerli kardeşlerim. Çok hoşuna gidiyor. Hele Kur'an-ı Kerim'i yeni okuyan böyle heceleyenlere, hani böyle küçük çocuklar olur evde yeni konuşmaya başlayınca ne kadar hoşumuza gider değil mi? Hazreti Allah bu kadar sevinirmiş ya. Yani yaşlısı genci çocuğu açmış, okuyor, okuyamıyor, karıştırıyor, yanlış okuyor. Hazreti Allah o kadar hoşuna gidermiş. Bu bir. Bir de akşama kadar oruç tutmuş. İftarda sofranın başında o oruçlunun nefes kokusu Hazreti Allah'ın o kadar hoşuna gidermiş. Değerli kardeşlerim. Bak işte şu mübarek günler, bunları Mevlam değerlendirmeyi nasip eylesin. Hepimize oruçlarımızı tutalım, gayret edelim. Şimdi olabilir hastalığımız, sıhhatimiz yerinde olmaz. İnanmış doktor fetva vermişse tutamaz diye, tamam ayrı mesele. Onu tutamazsa onun yerine tutmadığı günlerin yerine sadakasını verir. O da fitre kaç liradan veriyorsa diyelim ki 20 liradan mı 20 liradan gününe gün sadakasını verir. Ama yarın bir gün Mevlam sağlık sıhhat verdi, sıhhati düzeldiyse yine tutar, ayrı mesele. Ama borçlu gitmemek için ne yapacağız onu? Oruçlarımızı tutalım değerli kardeşler. Fitrelerimizi de geciktirmeden, çünkü değil mi hocam? Fitreler verilene kadar oruçlar böyle asılı kalır, bekler verilmesi, onu da güzel hesap edin. Fitrenin ölçüsü de nedir? Bunu zaten biliyorsunuz. Değerli kardeşim, kısa kısa geçiyorum, vakit daraldı. Fitrenin ölçüsü de şimdi müftülük açıklar. Der ki kaç lira? 3,5 lira, 5 lira, 7 lira neyse.
Ölçü nedir biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Bakın şurada kaç kişiyiz? 30-40 kişiyiz. Bu 40 kişinin fitresi de farklıdır. Ölçü şudur. Herkesin bütçesine göredir. Sahurda ve iftarda bir kişi kaç lirayla doyuyorsa fitrenin ölçüsü budur. Sahurda ve iftarda benim masamda kaç liralık menü varsa, kaç lirayla doyuyorsa, anlatabildim mi? Fitrenin ölçüsü odur. Bazısının sofrası 5 liralıktır, bazısınınki 50 liralıktır, bazısınınki 100 liralıktır. Bunun ölçüsü budur. Tamam, Diyanet 7 liradan o asgari bir tavan. Asgaridir o. Asgari değil mi hocam? En diptir o. Onu açıklar. Ya tamam vereyim 5 lira. Öyle değil. Öyle değil. Tamam mı değerli kardeşlerim? Yani nefis şeytan burada devreye girer. Aman ha, aman ha. İbadet konusunda dikkat edelim. Dükkana girdiğimiz zaman hepinizi tenzih ederim. Yani iyi bir şey değil. Yapanlar da bıraksın, Mevlam bırakmayı nasip etsin. Değil mi? Hiç kimse bir Samsun birinci sigarası içmiyor herhalde. Değil mi? Yani verdiğimiz paraları bir hesap edelim. Mevlam kullananlara da bırakmayı nasip eylesin. Çünkü bakın değerli kardeşlerim. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu huzu zineteküm inde kulli mescidin ve külü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Ayet-i kerime ya. Diyor ki Hazreti Allah, ey bunu kısaca anlatayım. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyin diyor ya ayet-i kerime. Hazreti Allah israf edenleri sevmez. Peki israf mı? İsraf değildir diyen varsa açıklasın bana. İsraf. İsraf değil mi? İsraf ya. Çünkü ihtiyaç değil. Haram. Peki yine ayet-i kerime var. Hazreti Allah pis ve pis olan şeylerden uzak durun diyor. Kızmayın bana ya, şimdi olabilir. Ama biz bunları anlatmalıyız, birbirimize söylemeliyiz. Söylememiz de lazım. Tamam mı? Ha. Olabilir. Doktor da diyor ama kendisi kullanıyor. Bu bir hastalık. Dua edelim. Mevlam bırakmayı nasip eylesin. Havaya gidiyor. Cebe zarar. Her şeye zarar. Mevlam inşallah bunları kısa zamanda bırakmayı da nasip eylesin. Hazreti Allah şu mübarek günlerden hakkıyla istifade edenlerden eylesin bizleri. Hazreti Allah rızasına muvafık ameller işlemeyi nasip eylesin. Hazreti Allah çoluk çocuğunu, çoluk çocuğumuzu yarın bizlere hayırlı nesil olarak yetiştirmeyi nasip eylesin.
Çoluk çocuğumuza dinini, kitabını, mukaddesatını öğrenenlerden eylesin inşallah. Öğretenlerden eylesin inşallah. Peki, geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Şeyleri dağıtalım. Buyurun. Ondan sonra dua yapacağız. Değil mi?